24 Kasım haftanın son günüyle herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi BIST 100'le başlayacağız. Bugün taramadan 4 tane kağıdımız, hissemiz çıktı. Bunun haricinde tabii yine birçok hisse kırılım yapanlardan vesairelerden mevcut. Bu videonun sonunda bir videoda dünkü yaptığımız taramadan çıkan sonuçları tekrardan inceleyeceğiz. Bugün şu anda Aksigorta, Sun Tekstil, Turcas ve Gezinomi Seyahat Turizmi inceleyeceğiz arkadaşlar. BIST 100'le işleme başlayalım. Evet, dünkü işlemlerden baktığımızda bakın 23 Kasım şöyle yapalım. Evet, dün yönümüz biraz pozitif olmasına rağmen gün sonunu buralarda kapattık. Dün aynı zamanda faiz açıklaması da mevcuttu. Faiz açıklamasının sonucunda ortaya çıkan şöyle bir mumumuz var artık. Bunu 15 dakikalık zaman diliminde oluşan durumumuza bakalım arkadaşlar. Şimdi bakın dün gün içerisinde başlayan yükseliş şu şekilde. Gün ortalarına doğru faiz açıklanmasından sonra bakın büyük bir mum bıraktı. Bu Türk Hava Yolları, Tüpraş ve birçok büyük baba hisselerde aynı şey söz konusu oldu. Bizim iki farklı senaryomuz vardı arkadaşlar. Hatırlayanlar olacaktır. Şu bölgeyi kırdıktan sonra bizim 8100'lü bölgelerimiz, yani 8100'e kadar olan stresli bölgemize kadar gelip geri çekilme yaşanabilir demiştik. Ya da burayı hiç şey yapmadan yukarıya doğru kırıp yönüne doğru, eski zirvesine doğru gidecek diye düşünmüştük. Daha önceki pozisyonumuzda da şurayı kırdığında burayı kıramayıp aşağı düşme gibi bir senaryomuz vardı. Onu iptal ettik. Fakat şu anda artık elenmiş durumda olan senaryomuz bu senaryo. Şu anda aktif olan senaryomuz bu. Diplerden bakın şu bölgeye kadar olan bölgeye geri çekilme yaşanabilir. Hatta şöyle yapalım. Daha sonra buradan yükselme bekliyoruz. Ha, buradan yükselme gelecek mi gelmeyecek mi diye söz konusu olarak durum olarak baktığımızda da bunu zaman içerisinde gösterecek. İndikatörlerden baktığımızda gün içerisinde artık iyice fiyatın toparlanma bölgesine çekildiğini görebiliriz. 15 dakikalıkta gün içerisinde biraz daha düşmeler yaşayıp yatay hareketlerle buradan toparlama sürecine girebilir. Onun haricinde bakalım.
Bu üçgenimizin de kırılma yerine baktığımızda bakın gördüğünüz gibi hemen hemen gelen bölgeler bu bölgeler. Şimdi 15 dakikalık bölgede biz bunu karar verirken, hatta çizerken, bunlar da birbirini doğrularken gördüğümüz şey şu arkadaşlar. Burada hacimli mumumuzun olduğu yerde sıçramanın olduğu bölgeyi görüyorsunuz. Bu bölgeyi tekrardan test ediyor aynı zamanda. Hem faiz arttırımından dolayı insanlar risk almak istemedi. Hem de buradaki bölgenin tekrar ziyaret edilerek buradaki boşluğun da doldurulması sağlanmış oldu diye düşünüyorum açıkçası. Yatayda baktığımız zaman şu bölgeyi çizelim. Ve aynı zamanda şurayı tekrardan alalım arkadaşlar. İşte gördüğünüz gibi hemen hemen birebir nokta gelmiş, geliyor bu şekilde. Şimdi biz bu bölgenin altına kırmayı istemeyiz arkadaşlar. 15 dakikalık yani gün içerisindeki durumumuza baktığımızda da bizim 7885 seviyesinin üzerinde kalmamız gerektiğini düşünüyorum. Hatta ya da şöyle yapabilirsek de 7860'lar, 7800 seviyeleri, yani şu bölgeye kadar geri çekilme söz konusu olabilir. Bu bölgenin üzerinde çıkması ve tutunması gerekiyor arkadaşlar. Bunu böyle düşünmek gerekiyor. Bakalım 4 saatlik grafiğimize de bakalım. 4 saatlik grafiğimizde de herhangi bir şekilde bakın kırılımı buradan da görebilirsiniz. Gün içerisinde 23 Kasım'da saat öğlen civarları tekrardan kırılım gelerek de aşağı düşmüş. Şu anda yönümüz negatife dönmüş durumda. Trendin aşağıya kırılmış olması ve burada ikili tepenin de olduğunu görebilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde de düşünmek normaldir. Bakın ikili tepe aynı şekilde tepe ve tepe, tepelerin aşılamaması söz konusu. Arkadaşlar trendleri mutlaka kontrol ederken bakın dip ve tepelerin birbirini aştığı durumlar trendler için pozitif görünüm sağlıyor. Dip tepe, dip tepe, dip tepe. Bakın burada her defasında tepeler aşılmış. Fakat burada tepeler terse dönüyor arkadaşlar. Tepelerin terse dönmesiyle her ne kadar burada aşılmış olsa da bir önceki tepeyi aşamadığını varsayarsak burada ikili tepe görünümüyle beraber hem de faiz arttırımının haberinin gelmesiyle beraber borsada satış yönlü işlemler devam etti. Bizim burada destek olarak görebileceğimiz yerlerden bir tanesi şu bölgeler: 8885 bölgesi ve 7885 bölgesi ve 7836 bölgesi arkadaşlar. Bunun üzerine şimdi diğer taramadan çıkan hisseleri ve onların durumlarına bakalım. Şimdi arkadaşlar Aksigorta Şöyle bir günlük, evet. Dün ne yapmış Aksigorta? Aksigorta'da şu şekilde bir izlenim söz konusu. Aksigorta'da MACD pozitife dönüyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Stokastik'te toparlanma sürecinin içerisinde üst bölgeye geçme arifesinde. Fakat Aksigorta'da bu bölgenin güvenli bir şekilde aşılması gerekiyor arkadaşlar. Gün içerisindeki hareketlere dikkat etmekte fayda var. Bu haftayı normalde 7 değerleriyle kapatmamız gerekiyor. Pardon. 4 saatlik grafiğe bakalım. Az önceki aylık olarak pivot değerimizde. Bu haftanın üzerinde 5.79'un üzerinde olan Aksigorta bizim için pozitif izlenimini devam ettirmekte. Öyle söyleyelim. Gördüğünüz gibi 6.25 seviyelerinden 6.33 seviyelerinden de bu bölgelerden de direnç yemiş durumda. Bu bir değişim söz konusu olabilir mumda. Burada gün içerisinde buralardan onay almak isteyebilir ve yükselişine devam edebilir arkadaşlar. 4 saatlik grafikte de gördüğümüz gibi hemen hemen zirve bölgelere gelmek üzere. Bu süreç devam etmiş olsa bile daha alt zaman dilimlerinde geriye çekilmek isteyecektir. Alt zaman dilimlerinden saatli baktığımızda da gördüğünüz üzere artık hissenin yorulduğunu, buradan satışların geldiğini gün içerisindeki saatlik grafiklerden de görebiliyoruz. Yani dediğimiz üzere 6 TL'lere kadar bir geri düşüş gün içerisinde Aksigorta için normal olarak gözleniyor. Piyasanın tepki görmesiyle beraber, yukarıya tepkilerin oluşabilmesiyle beraber bu bölgelerden eğer düşüşlerde şey olursa toplanabilir ve bu bölgelerde alım noktası olarak değerlendirilebilir. Günlük hareketlere baktığımızda. Şimdi bir de tekrardan günlük grafiği açtığımızda son olarak söyleyeceğimiz şey, trendimiz günlük olarak pozitife dönme eğiliminde, aylık olarak da bizim olmamız gereken değer 7. Yani önümüzdeki haftayla beraber ay içerisinde 7 TL'lere kadar bir yükselme söz konusu olabilir. Alış pozisyonuna baktığımızda gün içerisinde geri çekilmeyi de göz önünde bulundurarak yapmamız gereken kar al noktası burası olarak belirleyebiliriz. Aynı zamanda bakın şöyle de bir yöntem gösterelim size. Tepelerden diplere çekildiğinde bakın bu hissenin en tepeden en dibe gelen FIB değerlerinde 6.81 değerlerinde bir direnç bölgesinin oluştuğunu görüyoruz. Her ne kadar aylık bazda 7 değerleri olmuş olsa da pivot değerleri bizim klasik pivot değerlerimizi kullanıyoruz. Aslında FIB değerlerini de kullanabiliriz burada, bizim için kolaylık olur. Fakat şunu hani net bir şekilde söyleyeyim. Hani bu bölge mesela bir direnç bölgesi arkadaşlar.
Aksigorta'dan işleme girecekseniz eğer 38.20 %38'lik yani 6.81 TL civarlara, aynı zamanda bu bölgenin de üst bölgelere görüyorsunuz. Şurada da bir formasyon var fakat alta kırmış, bozmuş durumda. Bu bölgenin kırılımıyla özellikle 6.25'in üzerine çıkılmasıyla beraber bu hisse şu bölgelere kadar 6.84 bölgesine kadar sorunsuz ilerleyeceğini düşünüyorum. Alım yapacak alan arkadaşlara da stop bölgesini az önce vermiştik. Ona göre işlemlerine devam edebileceğini düşünmekteyim. Piyasanın ilk açılışında yükselen hisse fiyatına dikkat edin arkadaşlar. 15 dakikalık grafiklerde, 1 saatlik grafiklerde düşüşün gelebileceğini unutmayın. Her ne kadar gün sonunda yönümüz pozitif olsa da borsadaki dünkü düşüşün sonucunda eğer tepki alışları gelmezse yönümüz yukarıya değil aynı şekilde bu hizadan aşağı doğru gidebilir arkadaşlar. Sun Tekstil'e bakalım. Sun Tekstil de aynı şekilde buradan tepeden baktığımızda bir kırılım söz konusu. Daha önce buradan çekilen bir bakın şuradan da bir normalde kırılım söz konusu. Burayı geçmiş. Buranın sonucunda bir gün daha kırmızı mum yakarak bekleterekten aynı zamanda tekrardan yeşil muma dönmüş arkadaşlar. Bu 18-14 bölgesinde aylık bazda bir direnç bölgesine geçiyor arkadaşlar. MACD'miz pozitife dönüyor. Stokastik dipten dönüş emaresi gösteriyor. 18-14 bölgesine dikkat etmekte fayda var. Saatlik grafiğe bakalım. Haftalık dirençlerimizi de görelim. Arkadaşlar şu anda gördüğünüz gibi şu bölgenin olduğu yere takılmış durumda. 17.80 bölgesine. Trendi her defasında söylemeye çalışıyorum arkadaşlar. Kırılımlar hacimle gelir. Trendle de takip edilir. Buradaki kırılımın destek bölgesi artık bu bölge. Bu bölgenin üzerinde dikkat etmek gerekiyor. 18.45 65 bölgeleri bakın. 18.65 tam geldiği noktalar şu bölgeler. Şunu da şöyle çizelim. Şu bölgeyi içeriye alalım. Bu bölgelerde dirençle karşılaşabiliriz. Gün içerisinde dikkatli olmakta fayda var. 15 dakikalık 1 saatlik grafikte de bakın yönümüzün negatife dönme eğilimi içerisinde olduğunu söyleyebilirim. Yani bu günlük saatlik grafikler içerisinde 1-2 saat yeşil mum sonra tekrardan dönüş yapabilir. Gün içerisinde geleceğimiz yerler destek noktalarımız 17.68 bölgelerine doğru desteğe çekilebilir. Ama yönümüz Günlük grafikte pozitife doğru dönüp inşallah gün sonunda da pozitif bir kapanış yaparaktan yolumuza devam edeceğiz gibi düşünüyoruz arkadaşlar. Şimdi tekrardan günlük grafiği açalım. Arkadaşlar günlük grafikte bakın. Şu destek ve dirençleri artık çizmek lazım, çizmeniz lazım. Bir hissenin bakın şu bölgedeki fazlalığı görüyorsunuz. Aynı şekilde şu bölgelerin boş kaldığını, bu bölgelere bile aslında gelebileceğini fakat bu bölgenin üzerine çıkaraktan her yeni bir tepenin oluşumunda bakın bu dediğim gibi yani bu bölgeyi aslında doldurabilirmiş fakat es geçmiş, tekrardan destek alaraktan tepelerin aşılaraktan yeni bir tepe oluşmuş. Yeni tepenin oluştuğu yerde düşüş sonrası bir önceki dibin altını kırarak zaten buradan market yapısı bozulmuş. Yeni bir tepe oluşumunda da gördüğünüz gibi burada ikili tepe görünüm mevcut. Burayı alta kırmış ve şu anda da yükselme dönemine girmiş gibi görünüyor arkadaşlar. Hacim çok yüksek bir hacim yok, bilginiz olsun. Her ne kadar kırılım hacimle gelmiş olsa desek bile bakın şu kırılımın geldiği yer mum. Burada hacim söz konusu. Fakat MACD ve stokastiğimiz o kadar verimli değilmiş. Ama onun peşine şurada güzel bir yükseliş yapmış şu anda. %9 civarı 3 gün içerisinde bir toparlanma söz konusu. Gün içerisinde 18-14'e dikkat etmekte fayda var arkadaşlar. Şu sarı çizgili bölgeye de içerisinde direnç bölgesi oluşacaktır. Saatlik grafikte dediğim gibi biraz yükselme sonrası negatife dönebilir. Bizim temel olarak dikkat etmemiz gereken destek bölgemiz burası. Bugün şu an sabah açılışla işleme girdiğimizi varsayarsak bizim destek bölgemiz en aşağı burası. Yükseklerde de şu bölgeye kadar çıkabileceğimizi düşünüyorum ilerleyen günlerde. Kısa vadede durumumuz bu şekil. Uzun vadede bakalım. Uzun vade, orta vade devamında bakalım. Fib olarak da değerlendirelim nerelere geliyor. Evet, gördüğünüz üzere 18.80 bölgeleri, yani bizim şu sarı çizgimizin hemen hemen üstü, hatta şu bölgelerden alıyor bakın. İğnelerin olduğu bölgeyi alıyorum içine.
Şu bölgenin biraz stresli olabileceğini öngörmüştük. Muhtemelen 18.82 bölgesi bize uzun vadede, yani bugün olmasa bile yarın böyle ufak hareketlerle yukarı çıkarken bir direnç bölgesi oluşturacağını düşünüyoruz. Bu bölgenin kırılımıyla beraber güzel bir şekilde 20.54 seviyelerini görebiliriz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bakalım diğer bir hissemiz Turcas. Arkadaşlar Turcas'ta tam bir kırılım söz konusu değil. Onu söyleyeyim. Fakat MACD'miz burada trendini yukarıya doğru çevirmek üzere. Histogramımız yeşil. Burada da bakın stokastik momentumumuzda diplerde bir eşitlik söz konusu. Buradaki eşitlikten kaynaklanan aynı şekilde bakın tepelerin buradaki bir uyumsuzluk söz konusu, o şekilde diyebiliriz. Biz burada bir daha önce hedefleri vermiştik. Hedeflerin hepsi bakın noktası noktasına gelmiş. Yani bir fib tepesinden çektiğimizde, trend dönüşünden çektiğimizde, dipteki bir oluşumu varsaydığımızda hedef 1, hedef 2 ve hedef 3. Hedef 2 dediğimiz yer aslında burası. Aynı zamanda zirvede zaten oraya tamamlaması bir hedef. Aynı zamanda da fiyat üzerine çıktığında da %161.80, yani dip bölgesinden %160'lık bir yükselme söz konusu olmuş. Şimdi aynı hareketi hemen hemen belki de burada yapacak. Şimdi tepelerin aşılamamasıyla aynı trend söz konusu olabilir. Bunun içerisinde bizim ilk hedef üçümüzün de geldiğini görüyorsunuz. Belki kendi işlerinde trend döndürmek isteyen arkadaşlar da bu şekilde bir <clears throat> fib çekerekten 25.44 seviyesine kadar bu kırılım söz konusu olursa kırılım üzerinde 25.42 bölgesine kadar yükselme söz konusu olabilir arkadaşlar. Fakat buradaki durum her ne kadar bu şekilde olmuş olsa bile kırılımsız hareket yapmayın arkadaşlar. Gün sonunda muhtemelen bu tek yeşil daha mum yakar. Buraya kırılımın üzerine gelebilir. Daha üzerine çıkarsa bile gün sonu kapanışı ve ertesi gün, ertesi haftaya kalacaktır. Bunu gözden geçirmek gerekiyor arkadaşlar. Balıklama işlem Turcas'ta yapmayın. Çünkü burada bakın uzunca bir süre bu zirvelerde, bak hatta şöyle yapalım. Yani 33'lerden alan bir yatırımcı gördüğünüz gibi uzun bir süre bekledi arkadaşlar. Ha, beklediğine değil mi? Bekledi.
Dipten yani bekleyen kişi için eğer geri çekilmelerde maliyet düşürme yaptıysa, ki ben açıkçası hiç öyle bir şey yapmadım, direkt tepelerden çıktım. Diplerden toparlamaya başladığında hedef verdiğimiz hedefler zaten yerine geldi. O şekilde topladık. Şu hedeflerimizi yerine getirelim. Buradaki dediğim destek ve dirençlere de dikkat etmenizde fayda var. 25.42'nin üzerinde kırılma gördüğümüzde de yeni hedef bölgemiz 78.60, yani %78 30.92 ile 28.64 bölgesi stresli bölgeye kadar 25.42'nin kırılması halinde de devam edecektir diye düşünüyorum. Yönümüzün şimdilik düne göre, yani dünkü birçok hisseye göre pozitif olduğunu görebilirim. Söyleyebiliriz. Bakalım Gznmi. Şimdi Gezinomi'de şöyle bir şey var. Arkadaşlar Gezinomi'de kırılım zaten şöyle 4 saatlik yapalım. Yatayda kırılım bir söz konusuydu. Bakın şu bölgeler bir range bölgesi. Yatayda hareket edilen bir bölge. İrili ufaklı tepelerin ve diplerin olduğu ama fiyatın bu dikdörtgen içerisinde sabit kaldığı bölgelerden bir tanesi. Burayı fake bir kırılımla tekrardan yukarıya doğru toparlamıştı. Şimdi tekrardan bu şekilde yaptığımızda bu bölgenin içerisine geri döndüğünü ve tekrardan hacimli bir kırılım olduğunu görüyoruz. Fiyat yukarı çıkmak için istikrarlı olduğunu görüyoruz. Burada yeni dirençlerimizin olduğu bölgeler, bakın şu bölgeler zaten buralardan gördüğünüz gibi iğne atmış bölgeler. Birçok kez bu bölgeyi kırmayı denemiş olsa da hep red yemiş ve alttaki range'in olduğu bölgeye geri toparlamış. Şimdi tekrardan hacimli yaparaktan buraya yukarıya doğru bir hareket göstermiş bulunmakta. Bunun destek bölgelerini şu şekilde çekip işleme girecek olan arkadaşlar da bu şekilde yardımcı olabiliriz. Gün içerisinde saatlik olarak bakalım. Saatlik grafiğimizi açtığımızda daha belirgin bir hatlarımız var. Hatta saatlik grafikten kontrol etmekten fayda var arkadaşlar. Yakın zaman dilimine bakalım. Daha detaylı görebilmek için. Burada bir kırılım söz konusu. Burada bizim hedefimiz olması gereken beklentimiz, hedefimiz şu şekilde olabilir arkadaşlar. Bunu da zaman gösterecek. Stop neresidir diye soran arkadaşlar için de şu şekilde bir stop noktası belirleyebilirler. Bu üçgen içerisine girebilir. Risk ödül oranına göre kendinizi arttırabilirsiniz. Fakat buradaki şimdi ilk direnç bölgesi burası arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Burada şöyle bir durumlar da var. Bakın saatlik grafiğe geçtiğimiz zaman bakın burada ikili dip söz konusu. Bu hedefine varmış diyebilirsiniz. Burada bir direnç söz konusu. Hemen hemen şunu sildiğimiz zaman bakın göreceksiniz. Buraya gelmiş. Şimdi şu bölgede bir direnç yeme söz konusu olabilir. Yani birçok direnç bölgesi var. Ben bunları es geçiyorum ama aslında es geçip geçmemek değil söz konusu olan. Bizim uzun vadede yani bu formasyonun tamamlanması gereken, beklenen, istenen durumumuz bu şekilde. Şimdi bunun sonucunda ne olursa olsun stop olmayı bilin arkadaşlar. Özellikle siz gün içerisinde alım yapacaksanız gün içerisinde bir tık bakın yine günlük 15 dakikalık yanlış hatırlamıyorum. Evet, 1 saatlik grafiğimiz açık. 1 saatlik grafiğimizde stokastiğin 1-2 belki yeşil yakabilir. Daha sonra öğleden sonra bir düşüş yaşanabileceğini gösteriyor. Gün içerisinde aldığınız hisse, buralardan girdiğiniz hisse fiyatı gün sonuna doğru sizi zarara sokabilir. O yüzden buradan ben açıkçası onaya düşmesi beklerdim. Bunda da işleme bakacağız. Yine şimdi gün sonu ve gün başı diye bunun da paylaşımını yapacağız. Pivot olarak değerlendirelim. Haftalık olmamız gereken değerimiz şu yeşil bölgemiz, 26.52'li bölgelerimiz. 26.52'nin üzerinde haftayı kapatacağımızı düşünerekten günün pozitif olduğunu varsayıyorum. Haftanın pozitif olduğunu varsayıyorum. Yönümüzün de 30'lu seviyeler olduğunu öngörüyorum. Bakın şimdi sizinle beraber bunları yapıyoruz zaten aynı şekilde. Daha öncesinden bir çalışma yaparaktan başlamadım şu anda formasyon bir şey tamamlamaya. Bakın buradaki verdiğimiz hedef üçgen dibi aynı zamanda bizim bu bölgemizi işaret ediyor ve en mantıklı dirençlerden bir tanesi önceki tepenin olması. Burayı mutlaka 30 seviyelerinde kar al noktası olarak değerlendirin arkadaşlar. Evet. Şimdi genel olarak hepsine baktık. Yani şimdi Giznomi'de evet, değişik şeyler de var. Onları da hani çok uzun vadeye bakmak gerekirse şurada belki bir filama görenler olacaktır, direkt olacaktır. Hani çok daha yukarılara gidecektir ama çok da işi dallanıp budaklandırmaya gerek yok.
En basitinden şöyle bile yapmış olsak burada ilerleyen zamanlarda uzun vade hedeflerde 55'li bölgeleri görmek de mümkün diye düşünüyorum arkadaşlar. Yani görünüm o. Fakat kısa zaman dilimlerinde alsat yapacak olan trader arkadaşlar için de olması gereken değerleri söyledim. Burada destek ve direnç bölgelerine, özellikle stop bölgelerine dikkat etmekte fayda var. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Paylaşımlar kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Hem çizimleri geliştirmek için hem de sizlere faydalı olabilmek için anlattığım eğitim tarzı videolardır. Yaptığınız işlemlerden kendinizin sorumlu olduğunu unutmayın arkadaşlar. Herkese iyi günler, bol kazançlı günler. Herkese mutlu hafta sonları diliyorum.